Kolay gelsin. Bu dumansız araç uygulamamız var biliyorsunuz. Kanun yayınlandı. Araç ekli. Sizi de içerken hem hanımefendi hem sizin ağzınızda sigara.
Haberimiz yok abi. Allah'a çok şükür abi.
Evet.
Dünürüm benim kanser hastası. Onun yanından geliyorum. Moral sıfır.
Doğrudur. Doğrudur. Acınızı anlıyoruz.
E ne yapacağız?
Ama e, mevcut kanunlar çerçevesinde biz görevimizi yapıyoruz.
Dururuz orada, o zaman öyle içeriz. Yapacaksın abi mecbur. Başka çaresi yok.
Tedbir aldık arkadaşlar. Evet. Değil mi? Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Dumansız araç uygulamamız var.
Tamam.
Ee, biliyorsunuz kanun yayınlandı. Bu saatten sonra araç içerisinde sigara içmeyeceğiz.
Çok güzel. Çok güzel.
Güzel bir uygulama.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani çok uygulama şu anda çok var. Hepsi bu mu?
Hayır hayır.
Yani her tarafta şu anda bir uygulama var.
Yani, yani bugün bugüne mahsus dumansız araç uygulamamız var. Diğer uygulamalar da var tabii, aynı şekilde devam ediyor.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ee, bugün özellikle dumansız araç uygulaması yapıyoruz. Ee, kanun da yeni çıktı biliyorsunuz.
Evet.
Ee, hem halkımızı bilinçlendirmek için, e, trafik kazalarını önlemek için.
Çok teşekkürler. Allah size de kolaylık versin. Çok güzel bir uygulama. Çok mutluyuz yani.
Memnunsunuz.
Memnunuz. Ben memnunum.
Evet.
Yasak şey cezalı.
Ne, ne, ne zaman çıkmış o yasak?
Sürücü, sürücü koltuğunda sigara içmek.
Aa, hiç bilmiyorum, avukatım ben, bilmem lazım. Bir dakika, avukat kimliğimi göstereceğim size.
Hanımefendi beş bin üç yüz yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunu'nun otuz dokuzuncu maddesine istinaden yazıyoruz.
Vallahi hiç, e, hiç haberim yok.
Evet, yayınlandı.
Ne zaman?
Bilginiz olması lazım.
Ne zaman yayınlandı bilmiyorum.
yirmi beşte yayınlandı. Bilginiz yoksa da e, Muğla Barosu.
Evet,
Tamam.
Hanımefendi şöyle sağ tarafa doğru alacağız
işlem yapacak mısınız?
Aracı sağa alalım.
aracı.
Arkadaşlar bir tespit etsinler. Sonra.